Kadın dili-Bükçe. Oğlum bir hafta sonra evleniyor. Sorumluluk sahibi bir baba olarak öğüt vermem gerekiyordu. Fakat bunu evde yapamam çünkü annesi ağız tadıyla öğüt vermeme izin vermez. Sözü ağzımdan kapıp kendi devam eder. İş yerimden oğluma telefon açtım. Akşam yemeğini dışarıda birlikte yiyelim dedim. Deniz kenarındaki şirin lokantada şimdi onu bekliyorum. Geliyor aslan parçası. Yakışıklılığı da aynı ben. Yan masadaki kızlar gözleriyle oğlumu süzüyorlar. Bakmayın kızlar, onu kapan çoktan kaptı. Hoşbeşten sonra konuya giriyorum. Oğlum, haftaya düğün var. Bir baba olarak sana bazı konularda yol yordam göstermem gerekiyor. Çocukluğunda suç işlediğin zamanki gibi birdenbire kızardı. Kerata ne anlatacağımı zannettiyse, baba ben 26 yaşındayım, bazı şeyleri biliyorum artık. Ah, seni biliyorum zannettiğin konularda çok bilmediğin çıkacak ama o konulardan bahsedeceğim. Keşke konuşabilseydik ama henüz o kadar modern olamadım. Rahat bir nefes aldı. Bu arada yemeklerimiz de geldi. Oğluma şöyle keyif yaparak muhabbet edelim bakalım. Kaç dil biliyorsun oğlum? İngilizce, Fransızca, bir de Türkçe ile 3 dili oluyor. Bugün ben sana 4. dili öğreteceğim. Dilin adı bükçe. Kadınlar tarafından kullanılır. Sen buna kadın dili de diyebilirsin. Güldü. Güldüğünü zaman benim yanağımdaki gibi küçük bir gamzesi de ortaya çıkıyor. Kadınların ayrı bir dili var. Tabii ki eğer kadın dilini bilmezsen bu kadınla yaşamak dünyanın en büyük zevkidir. Bilirsen. Tabii ki eğer kadın dilini bilirsen bir kadınla yaşamak dünyanın en büyük zevkidir. Ama bu dili bilmezsen hayatın kararabilir. O yüzden bir kadınla mutlu olmak isteyen her erkek bükçeyi öğrenmeli. İyi de niye bükçe? Çünkü kadınları konuşurken genellikle söyleyecekleri sözü ne söylemezler. Eğip bükerler. Onun için dilin adı bükçe. Bükçe koydum. Bükçe zor değil mi baba? Diye sordu gülerek. Bana çok önemli bir konu anlatman eğlendiriyor. Bana bak, çok önemli bir konu. Ama eğleniyor gibisin. Biraz ciddiye al. Bir kadınla mutlu olmak istiyorsan bu dili bilmen gerekiyor. Çok önemli. Çünkü kadınlar sözü bükerek, bükçe konuşurlar. Sonra da senin sözünün doğrusunu anlamaya beklerken Felsefesini anlarsın, kolay, anlamazsan zor. Mesela şimdi bir karın olsa, sen karına sürekli Fransızca seni seviyorum diyorsun. Ama karın hiç Fransızca anlamıyor. Fransızca seni seviyorum mun onun için bir anlamı yok. Ona Çince seni seviyorum demen lazım. Tamam baba, haklısın, ciddiyle dinliyorum. Peki sence kadınlar neden bizimle aynı dili konuşmuyorlar? Söyleyeceklerini direkt söylemiyorlar. Bence birkaç sebebi var. Birincisi duygusal oldukları için. Hayır cevabı alıp kırmaktan korktuklarından sözlerini dolaylı söylüyorlar. İkinci olarak kadınlar dünyaya annelikle donanımlı olarak gönderildikleri için. Onlara iletişim yetenekleri çok güçlü. Bu konuda biz erkeklerden 1-0 öndeler yani. Ne 1-0 oğlum? Sen 10-0 öndeler. Düşünsene, henüz konuşmayan küçük bir çocuğun bile yüz ifadesinden ne demek istediğini hemen anlıyorlar. İşin kötüsü kendileri leb demeden leblebiyi anladıkları için biz erkekleri ve kendileri gibi zannediyorlar. Onun için lep deyip bekliyorlar. Hatta bazen lep demek zorunda kaldıkları için bile kızarlar. Niye lep demek zorunda kalıyorlar da onu düşünmüyorlar diye onların canları sıkılır. Biz de bazen Canan'la böyle sorunlar yaşıyoruz. Niye düşünmedin diye kızıyor bana. Kızar oğlum, kızarlar. Kadınlar ince düşünebilirler, detaycıdırlar. Çünkü küçük şeyler gözlerinden hiç kaçmaz. Bizim de kendileri gibi düşünceli olmamızı beklerler. Fakat erkekler onlar gibi değil. Biz bütüne odaklaşırız. Onlar detaya. Beyinlerinde öyle çalışıyor. Ne olacak baba o zaman? Yok mu bu işin çaresi? Var dedik oğlum. Bükçeyi öğreneceksin. Bunun için de buradayız. Hazır mısın? Hazırım baba. Bükçe bol kelime kullanılan bir dildir. Biz erkeklerin 10 kelimeyle anlattıkları konuyu bükçede en az 100 kelimeyle anlatılır. Dinlerken sabırlı olacaksın. Mesela karın o gün kendine elbise aldı diyelim. Bunu sana bugün bir elbise aldım diye söylemez. Elbise almak için dışarı çıktığından başlar, kaç mağazaya gittiğinden, almak için kaç elbise denediğinden, indirimlerden, yolda gördüğü tanıdıklarından, alırken yaptığı pazarlıktan devam eder. Sana kocaman bir hikaye anlatır. Hikaye dili yani. Aynen öyle. Sen akıllı bir erkek olarak Ona asla hikaye anlatma ama ana fikre gel, kısa kes demeyeceksin. Böyle bir şey dediğinde bittin demektir. İster öyle, isterse seni seviyorum de, iki durumda da seni sevmiyorum demiş olacaksın. Ne alakası var baba? Seni sevmiyorum demekle kısa anlat demenin çok alakası var. Kadınlar dinledikleri zaman sevdiklerini düşünürler. Dinlenmedikleri zaman sevilmediklerini düşünürler. Bu önemli bükçede. Dinlemek sevmektir biliyorsun. Aynen öyle. Devam edelim. Bükçe ima dolu bir dildir. Kadınlar konuşurken bir şeyler ima etmeyi severler. Biz erkekler de imalı konuşuyoruz diye düşünürler ve gözlerimizde onlara ne demek istediğimizi çözmeye çalışırlar. Oysa erkeklerin ima yeteneği pek gelişmemiştir. Bizim kastımız söylediğimiz şeydir. Geçen hafta Canan bana birkaç kilo daha versem gelinliğin içinde daha iyi duracağım dedi. Ben de böyle de iyisin dedim. Canı sıkıldı. Birkaç saat surat astı. Neyin var diye sordum. Hiçbir şeyim yok dedi. Sence nerede hata yaptım baba? Böyle de iyisin derken de ekini orada de kullanmamalıydın. Canan bunu şöyle anlamıştır. Böyle fena sayılmazsın. E işte idare edersin ama tabii ki daha da iyi ve güzel olabilirsin. Peki ne demem gerekiyordu? Şunu hiç unutma. Kadınlar kendileriyle ilgili, giysileri ile ilgili ya da aileleriyle ilgili bir soru soruyorlarsa kesinlikle iltifat bekliyorlardır. Es kaza eleştirmeye kalkarsan yandın. Bunu hiç unutmazlar. O gün hayatım sen zaten çok güzelsin, kilo vermeye falan bence ihtiyacın yok deseydin günün zehir olmazdı. Mesela bir gün evet biraz falan yani diyorsun ki bir kadın her daim güzeldir. Her iyiliği yakışır ve her kadının annesi bir hanımefendidir, babası da beyefendidir. Bana ne yaparlarsa yapsınlar. Aferin oğlum. Çok hızlı anlıyorsun, bana çekmişsin. Kadının kendi anne ve babasıyla sorunu olsa kendi eleştirir. Asla senin eleştirmeni kabul etmez. Bunun kendine hakaret olarak alır. Ve asla unutmazlar değil mi? Evet öyle. Yıllar önce annene, annesi için biraz cimri demiştim. Hala sen benim annemi sevmezsin her der ve annesi bize bir şey aldığında gözüme sokar. En çok göreceğim yere koyar. Hadi o konularda dilimi tutarım da şu ima işini çözmek zor geldi. Zor gibi ama biraz gayret etsen çözersin. En önemlisi imaları anlayacaksın ama. Sen şunu mu demek istiyorsun diye asla yüzüne vurmayacaksın. Anladım. Anlayacaksın ama anladığını belli etmeyeceksin.
Buna göre diyebiliriz, o beni iğne dediğinde niye bana iğne batırıyorsun diye sormayacağım baba. O iğneyi ben kendi kendime batırmışım gibi yapacağım. Güzel ifade ettin oğlum. Mesela dün öğlen annem beni aradı. Akşama tok mu geleceksin diye sordu. Beni biliyorsun, akşam yemeklerine hep evdeyimdir. 40 yılda bir dışarıda yerim, o da haber veririm. Tabii ben hemen anladım annenin ne demek istediğini. Tok gel, yemekle uğraşmak istemiyorum demek istiyor. Anladım ama tabii ne demek istiyorsun demedim. Dün çok yorulmuştu baba. Düğün alışverişine çıkmıştık. Bunun pek çok sebebi olabilir. Yorulmuş olabilir. Bir kabul gününden tok gelmiş olabilir. 1500. diyetine başlamış olabilir. Ve o gün yemekle uğraşmak istemiyor olabilir. Ama bunu biz erkekler gibi kısa yoldan, canım benim karnım tok, sen de dışarıda bir şeyler ye de, ya da yorgunum, gelirken bir şeyler getir yiyelim demez. Sanki böyle dese iyi ev kadını rütbesini bozacak, mevkiyi kaybedecek. İlla bükçe anlatacak. Asık bir yüzle karşılaşmamak için senin anlaman gerekiyor. Hayır, evde yiyeceğim ama istersen hazır bir şeyler alıp getireyim. Ne dersin dedim. Tamam dedi. Döneri sever biliyorsun. Dün eve giderken ekmek arası döneri yaptırdım. Onun döneri de porsiyon yaptırdım. Bunu düşündüğüm için çok sevindi. O da diyette, düğünde daha zayıf görünmek derdinde. Bu bükçede kısa konuşma yok mu baba? Var ama yerinde olsam hiç kabul etmezdim. Kadın kısa konuşursa kesin ciddi bir sorun var demektir. Mesela baktın canı sıkkın, soruyorsun neyin var? Hiçbir şeyim yok diyorsa aman bir şey yokmuş gibi davranma, bırakma. Yoksa az sonra çok ilgisiz olduğundan yakınarak ağlamaya başlar. O zaman bükçede hiçbir şey yok demek, çok şey var, benimle ilgilen demek oluyor o zaman. Evet, biz erkekler bir şey yok diyorsak ya gerçekten bir şey yoktur, sadece başımızı dinlemek istiyoruzdur ya da bir şey vardır ama şu anda konuşacak bir şey yoktur diyoruzdur. Her ikisinde de konuşmak istemiyoruzdur. Ama kadınlar ilgiyi sevgi olarak gördükleri için bana değer veriyorsan ilgilen ki anlatayım demek istiyordur. Çok nadiren gerçekten anlatmak istemiyor olabilir. O zaman da fazla üstüne varıp bunaltmayacaksın tabii. Bir arkadaşım da kadınlar peki demesi tehlikelidir demişti.
Doğru. Bir kadının ağzından çıkan kuru bir peki olur, tamam, her zaman tehlikelidir. Bu bükçede şimdi tamam diyorum ama acısını daha sonra çıkaracağım demektir. Sana en kısa zamanda kesin bir ceza keser. Fakat pekinin yanında peki canım olur, hayatım olur gibi bir boşluk ekliyorsa konuşmaya gerek yok. Zor bir dil baba. Yok yok, gözün korkmasın. Her yabancı dil gibi ilk başlarda biraz çalışacaksın. Pratik yapacaksın. Bazen hatalar yapacaksın. Dikkat edeceksin. Sonra otomatiğe bağlarsın. Kolay yanı da şu. Senin bükçe konuşman gerekiyor. Dili anlaman yeterli. Anlamak da pek kolay değil ama korkma. O kadar zor değil. En önemli kuralları ben sana öğretiyorum zaten. Devam edelim. Kadınlar istediklerini söylemek zorunda kalınca düşünemediğimiz gibi biz erkeklere kızarlar ve konuşurken suçlayarak konuşurlar. Fakat suçladıklarının farkında olmazlar. Sitem ediyoruz zannederler. Nasıl yani? Mesela karın sana ne zamandır dışarı çıkmadık derse bunu suçlama olarak üstüne alma. Canı seninle gezmek istiyordur. Bunu sen düşünüp teklif etmediğin için kalbi kırılmıştır. Maksat seni suçlamak değildir. Daha geçenlerde gezmeye gittik gibi savunmaya girme. Tamam canım haklısın. Ben de istiyorum. En kısa zamanda gideriz de. Konu kapanır. Tabii ilk fırsatta da sözünü yerine getirsen iyi olur. Küçük ama önemli detaylar. Aynen öyle. Mesela karın üşüdüm diyorsa üstünü kalın giy demeni ya da kombi açmanı değil, ona sarılmanı istiyordur. Keşke okullarda öğretseler de bu erkeklere bükçeyi. Ne kadar erken başlarsak o kadar çabuk kavrayabilirdik belki. Haklısın. Aslında ben sana söylemek için geç kaldım. Neyse, zarar neresinden dönülse kârdır. Not mu alsaydım? Epeyce detayı varmış dilin. Sen bilirsin oğlum. Unutacaksan al. Keşke ben de not alıp gelseydim. Umarım sana eksik öğretmem. Şimdi aklıma geldi. Kadınların en nefret ettiği sözcük fark etmezdir. Fark etmezi kadınlar hiç umurumda değil, ne yaparsan yap diye anlarlar. En değerli sözcük nedir sen bil bakalım. Seni seviyorum herhalde. Evet, kadınlar seni seviyorum sözünü sık sık duymak isterler. Biz erkekler Söylemiştim zaten biliyor diye bu konuda gaflete düşmemeliyiz. Bükçe sadece konuşma dili midir baba? Bunun bir davranış dili var mı? Var gibi geliyor bana. Zekan kesinlikle bana çekmiş. Ben de tam ona geliyordum. Davranışlar çok önemli tabii. Kadınlar küçük şeylere önem verirler. Akşam ona sarıl, televizyon izliyorsan sarılarak izle. Gündüz onun düşündüğünü ifade etmek için kısacık da olsa bir mesaj gönder. Küçük sürprizler yap. O yemek hazırlarken ona yardım et, salata yap, çay demle. Akşam gelip sırt üstü yatmak yok yani. Gözünde büyütme. Sayınca çok şey gibi görünüyor ama aslında bunlar zaman alacak zor bir masrafın şeyleri değil. Sen bu küçük şeylere dikkat et. Zaten karın sana paşa gibi davranır. Seni yormaz. Bir erkek bu küçük şeylere dikkat etmezse zamanla karısıyla büyük kavgalar yaparak geçirir. Sevgiyle geçirmek varken niye kavgayla geçsin ki hayatın? Kadınlar çok vericidir ama eğer sen hep alıp vermezsen bir gün birden patlar. Küçük küçük alırlar, büyük büyük verirler. Tamam baba, bunlara dikkat edeceğim. Garson yemek tabaklarını kaldırırken oğlunun telefon çalmaya başladı. Belki nişanlısı arıyor. Konuşmak için deniz kenarında doğru adımlamaya başladı. Az sonra geldi. Baba çok teşekkür ederim. Bükçeyi anlamaya başladım. Canan aradı. Salonun perdeleri nereye olsun karar veremedim. Yarın birlikte baksak dedi. Tam fark etmez. Sen seç diyecektim ki bunu senin söylediğin gibi evde perde de umurumda değil gibi anlayacağı aklıma geldi. Tabii canım, istersen birlikte bakabiliriz ama ben senin zevkine güveniyorum. Sen seç istersen dedim. Çok mutlu oldu. Kendi seçecek. O zaman perdeyi çoktan seçmiştir de kadınlar illa yaptıklarını onaylamak isterler. Birlikte de gitsen o seçtiği perdeyi almak isteyecektir. Biz erkekler onların ne demek istediklerini anlasak işlerden kolay sıyrılırız. Baba tekrar teşekkür ederim. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Bak bükçeyi öğrenmeseydim halimi düşünmek bile istemiyorum. Şanslısın oğlum. Benim seninki gibi bir babam yoktu. Bunları deney yanına öğrenmem yıllarımı aldı. Sen yine iyisin. Hazıra kondun. Güle güle kullan. İsterse de öğret. Herkes de güle güle kullansın. Kullansınlar ki yüzleri gülsün. Yüzleri gülsün. Ailede saadet çiçekleri açsın.